Merhabalar, T B YouTube serisinde bu hafta, geçen hafta duyurduğum üzere global piyasaları konuşacağız Balı Fırat Ekin'le birlikte.
Fed'in Eylül ayında da yani faiz artımı yapmayacağı yüzde, sadece yüzde dokuzluk bir olasılık var. Muhtemelen pas geçip veri bazında gidecekler. Yani bu enflasyon tarafındaki e, verinin yansıması.
Petrol fiyatlarının yükselmiş olması çok iyi bir haber değil. E, ne tüketici açısından ne enflasyon açısından. E, belki doğalgazla konuşmaya başlayabiliriz. E, henüz daha doğalgaz konuşmadık ama e, bu da acaba tüketicinin e, alım gücünü etkileyebilir mi enerji fiyatları üzerinden e, yılın son aylarında?
Amerika'daki çoğu ev e, yakıt tüketimi doğalgazdı. Doğalgaz fiyatları hala çok cazip yerlerde. Yani o tarafta bir sıkıntı yok. Ama genel olarak bizim küresel büyümeye baktığımız zaman bakır fiyatları bir indikatördür. Bakır fiyatlarında ciddi bir düşüş görüyoruz ve hani C T A pozisyonlarında da bakır shortlarında da bir artış görüyoruz. Yani bu dünyada bir e, hafif e, küçülme beklendiğini göster- gösteriyor.